Evet, A Y T iki bin yirmi bir. Öncelikle hepinize çok büyük geçmiş olsun. Ee, hepiniz sınavdan çıktınız. İnşallah bu süreçten sonra hakkınızda hayırlısı neyse o olur. Ee, hızlıca ben de aklımda kalan soruları bir not ettim. Dilerseniz yavaş yavaş sizlere aktarayım. Binom sorusu vardı arkadaşlar. Cevap yirmi dörttü. Daha sonra A'nın alacağı değerler toplamı vardı. Eksi yirmi dört. Süreklilik vardı. Orada A değeri bir çıkıyordu. B değeri üç çıkıyordu. Toplamda dörttü cevap arkadaşlar. İntegral yirmi üç bölü üçtü. Tenis topu sadece birden geçiyordu arkadaşlar. Güneş sorusu, uzunluk sorusu vardı güneş sorusuyla alakalı. bir buçuk artı bir buçuktan cevap üç çıkıyordu. Ee, daha sonra e, bir uzunluk sorusu vardı kalanla alakalı. Bu da e, kalem sorusu, pardon, kalemle alakalı bir soru vardı, on dört santim. Olasılık sorusu vardı, merak ediliyordu. Genellikle öğrenciler de sınav çıkışında birbirine soruyordu, şahit oldum buna. bir bölü beşti arkadaşlar. Diskriminant sorusu vardı, köklü soru. bir bölü iki. Pizza sorusu vardı. Hani dün de ÖSYM herhalde bu pizzayı bayağı bir çok seviyor. Dün de e, T Y T'de çıkmıştı. Bugünkü soru e, seksen bir. Dünkü soruyu tam hatırlamıyorum. Videolarım içerisinde var, bakabilirsiniz. Proje, proje sorusu vardı dokuz. E, F O F sorusu, F bileşke F sorusu, yani iki ile üç aralığıydı. E, kalem sorusu on dört demiştik. Fonksiyonda grafik işaret sorusu. Dün de galiba artı eksi eksiydi. Bugünkü de artı eksi eksi. Çemberin analiz e, sorusu vardı arkadaşlar. Eksi beş bölü on iki ile beş bölü on iki aralığında. Tanjant sorusu vardı. Z en küçük, daha sonra X, daha sonra Y. Yani küçükten büyüğe sor-, sıralıyorum arkadaşlar. Z, X, Y. Tenis topu sorusu vardı. Yalnız bir. Izgara yalnız A. Limit X'e sağdan giderken sorusu vardı. yetmiş iki. Ee, sonra sıralama sorusu vardı arkadaşlar. En küçük C, ortadaki B en büyük A oluyor. Yani küçükten büyüğe sıraladığında C, B, A şeklinde ilerlemektedir. Ee, ikinci dereceden denklem sorusu vardı arkadaşlar. X çarpı Y, X kök iki, Y kök iki oluyor. X'in çarpımı ne oluyor? iki oluyor arkadaşlar. Ekok sorusu vardı. otuz iki artı dokuzdan kırk birdi cevap. Asal sayı sorusu vardı. otuz R. Ee, fonksiyon maksimum değer, e, ortadaki değer aralığını falan istemişti. iki ile üç aralığıydı. Mantık sorusu vardı arkadaşlar. otuz. Logaritma sorusu vardı. bir yetmiş iki. Diğeri eksi sıfır nokta altmış dokuzdu.
Kartezyen çarpımı vardı arkadaşlar. C'nin elemanlarını istiyordu. Oradan bir artı dörtten beş çıkıyordu. E, dizi sorusu vardı sekiz. E, açı pergeli sorusu vardı arkadaşlar altmış derece. İntegral polinomlu olan integralli bir soru vardı. üç de cevap. Trigonometri sorusu vardı yirmi pi bölü dokuz. E, bir tane daha vardı. Kotanjant teta bölü iki'di zannedersem. Ee, arkadaşlar sınav genel olarak zordu. Ee, şöyle gözlemlediğimde sınav çıkışı oturdum. Çıkan kişileri gözlemlediğimde gerçekten hani kolay diyen öğrenciye rastlamadım. Sizleri çok iyi anlıyorum. Hani şu süreçte gerçekten bu soru tipleri hani diyebilecek bir şey bulamıyorum. Tek diyeceğim inşallah hakkınızda hayırlısı olur. Hepinize hoşça kalın. Şimdiden dinlenin. Kafanızı dinleyin. Şimdiden sonrası artık sınavınızı girdiniz. Elinizden geleni yaptınız. Artık bu süreçten sonrası sonuçları görmek, ondan sonra tercih dönemi. Tercih döneminde tekrar sizlerle birlikte olacağım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.